Bizim faydamız bölgeye yalnızca Türklere değil bütün bölgeye olacaktır. Yunan Meclisi'ni ben iş yapılacak bir yer olarak azınlık haklarını ifade buyurulacak ve azınlığın farklılığını bir fırsata, zenginliğe dönüştürülecek bir yer olarak görüyorum. Bunu da söyleyeyim. 3. İlk defa bizim Genel Başkanımız Sayın Dora Bakoyanni bir Türk soydaşı kurucu üye yapmıştır partisinde ve Merkez Komitesi üyesi olmuşumdur. İlk defa tarihte. Ve ilk defa biz parti başkanı olduktan sonra Sayın Dora Bakoyanni ilk gezisini, yurt dışı gezisini İstanbul'a gerçekleştirmiştir. Beraber. Bu çok önemlidir. Bu semboliktir. Kıbrıs'a gitmiştir. Ardından İstanbul'a gelmiştir. İlk gezisini. Ve burada kendisi Türkiye ile olan ilişkilere önem verir. İnanır, yürekten inanır. Dolayısıyla bu partinin içerisinde azınlığı daha iyi temsil edebileceğime inandım. Fakat şu anda parti meclise girmediğinden dolayı parti meclise olası Dora Bakoyanni'nin başka partilerle ittifak yapıp seçime inme kararı verebilir önümüzdeki 48 saat içinde. Belki eski partiyle bir görüşme yapabilir. Ben bunları bağımsız olarak değerlendiririm. İlhan olarak. Dolayısıyla soydaşlarım rahat olsun. Onların menfaati neyse bana güvensinler, onu yapacağım. Ben hiç kimseye halkımdan başka borcum yok. Hiç kimseye borcum yok. Ben iyi hizmet edebilecek bir mekan arayışı içerisindeyim. Yoksa amaç illaki de sıfat sahibi olmak, illaki milletvekili olmak değil benim için. Bak bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü ben bu makama geldim. Yani tabii ki şerefli ama o mesele değil. Ben profesyonel bir politikacı değilim. Geçimim ve ailemi geçindirmek siyasetten değil. Böyle de olmamalı zaten. O yüzden iki defa bir insan en fazla seçilebilmelidir. Benim şahsi görüşüm, partimizin de görüşü bu. Ancak aklımda bir proje var. Batı Trakya için bir hayalim var, bir ülküm var, bir düşüncem var. Bunu gerçekleştirmek istiyorum. Siyasi risk dedi başkan, çok önemli bir kelime söyledi. Hakikaten bütün ülkelerde de olduğu gibi azınlıkta da risk almasını bileceksin. Korkmayacaksın. Tekrar seçilme endişesi siyasetçiye yanlış yaptırır. Seçilemezsem diye korkuyor adam ve yanlış yapıyor. Cesaretli olmak zorundasınız. Fakat bu cesaret ne? Toplumun genel isteğine bakacaksınız. Azınlığın menfaatleri her şeyin üstünde. İlk önce ben İlhan olarak azınlığın menfaatlerine bakıyorum. Dini liderle siyasetçi arasında kavga olmaz. Birisinin işi başka, birisinin işi başkadır. Dini liderimiz azınlıkta vardır. Azınlık seçimini yapmıştır. Tercihini belirtmiştir. Kendileri bu görevi istemezlerse o ayrı. Ama benim müftüm, senin müftün, onun müftüsü diye bir şey yoktur. Müftü inanan herkesin müftüsüdür. Çünkü o bir din adamıdır. Din adamın fonksiyonu, rolü budur.
Din adamı siyaset düşüncesi olabilir ama aktif politikanın içinde yer alamaz, almamıştır da bizim müftülerimiz. Hiçbir zaman. Pek tabii danışma kurulunun başkanlığını zaman içerisinde müftülerimiz yapmıştır azınlıkta. Bu birleştirici rol oynamıştır. Özellikle benim dönemimde bunu ben istemiştim. Tabii bizi dinleyen Trakyalar bunların ne demek olduğunu biliyor. Ben sonuç itibarıyla bu fırsatı bize verdiğiniz için size teşekkür etmek istiyorum. Türk-Yunan dostluğuna inanan bir insanım. Başkan da inanıyor. Zannediyorum Türk halkının %99'u inanıyor. %99'u. Yunan halkının da %85'i Türk-Yunan dostluğuna inanın bana inanıyor. Ama siyasetçiler rant elde edebilmek için kolay milliyetçilik yoluyla bazı insanları ürküterek ve korkutarak bazı amaçlara hizmet ediyorlar. Bunlar silah sektörü olabilir. Bunlar emperyalist güçler olabilir. Emperyalist güçler olabilir. Fakat halkların iradesi barıştan yana. Halklar. Halk barış istiyor. Ve ben bu barışa yardım etmeye hazırım, buradayım. Ama diğer rant elde eden bu konulardan mesela Panos Kamenos diye bir parti, bağımsız Yunanlar diye yeni bir parti kuruldu. Dedace geldi konuşmasında, ben sizi Türk konsolosluğundan korumak için buraya geldim dedi. Ben çok üzüldüm. Bu ne de nasıl bir laf? Burada Batı Trakya Türklerini bir tehdit olarak göstermiştir. Bu yanlıştır. Yunanlıya da yanlış bir mesajdır. Yunan halkına da zarar veriyor bunlar. Herkese zarar veriyor. Ama ne var? Demokrasilerde her türlü ses vardır. Halk bunları bertaraf edecektir. 17 Haziran seçimlerinde halk bunları bertaraf edecektir. Aklı salim güçlere, Avrupa Birliği'ne inanan, çünkü azınlığın da yeri son olarak nerede? AB'nin içinde olmak zorundadır. Azınlık Evro'da kalmalıdır. Böyle maceraya, drahmiye dönelim. Bazı siyasi güçler diyorlar ki yok biz borcumuzu ödemeyelim en iyisi Avrupalılara. En iyisi borcumuzu ödemeyelim. Peki ne yapalım? İflas edelim. İflas edelim ki bu olmaz. Bu global dünyada borcunu ödememek diye bir şey yok. Ama ne var? Burada Avrupa Birliği'nin dışına çıkarsa Yunanistan, azınlık için büyük tehlike görüyorum ben şahsen. Yani Avrupa Birliği'nin içerisinde yer alması bir siboptur. Lozan Antlaşması bir siboptur. Bir güvence verir ama Avrupa Birliği de iyileriyle ve kötüleriyle her ne kadar emperyalist güçler tarafından da idare edilmek istese gene de benim şahsi kanaatim bir güvence vermektedir ve bu güvenceden de azınlık mahrum kalmamalıdır. O yüzden bize bu fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ederim hepinize.
Evet. Peki gerçekten aydınlatıcı oldu. Kuşkusuz hani yani bu bir genel olarak baktığın zaman tartışma konusu tartışılır.
Sağ olun, var olun. Tabii çok konulara değindik. Bunların hepsini açmak lazım ama fırsatımız bu kadar.
Evet.
En azından ben ana başlıklar ile bazı konulara değinmek istedim.
Evet. Açıkçası ben de çok mutlu oldum.
Sağ olun.
Böyle pırıl pırıl adaylarımızın ya da vekillerimizin Yunanistan'da soydaşlarımızın için büyük bir şans olduğunu düşünüyorum ben. Sizi kutluyorum.
İnşallah diğer vekillerimiz de sizde de.
Sizi daha güzel yerlerde görmek istiyoruz. Tabii diğer önder, bunlar çünkü toplumumuzun öncüleri, öyle bakmak lazım o anlamda.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Yani cesaretle öne atılmış ve bir şey yapmak isteyen insanlar.
O şeyi tabii çok önemsiyorum. Yani siyasetten para kazanmak ya da onu geçim kaynağı olarak görmek gibi bir derdim yok. Çünkü zaten mesleği var.
Tabii, tabii, tabii.
Avukatlık yapıyor sevgili vekilimiz. Bu çok önemli bir şeydir. Ya çünkü Türkiye'de birçok siyasetçi var. Bunu bir nemalanma anlamında kullanıyorlar herkes yani.
Geçim kaynağı olarak görmek var. Bir de
Anayasa maaş demiyor zaten. Yunan Anayasası tazminat diyor.
Öyle mi?
Milletvekiline tazminat verilir. Neden? Emeği karşılığında. Bizim partimizin de görüşü milletvekili maaşının 1000 euro olmasıdır. Bir ilkokul öğretmenin aşağı yukarı 4000 euro civarında olması lazım.
Şu an ne kadardır şu anda maaş?
Bunu biz çok görüyoruz. Biz diyoruz ki 1000 euro bu gönül işidir. Yunanistan'da bir devlet memuru öğretmen ne kadar alırsa, çünkü maaş değildir, tazminattır. İsim geçen Yunan Anayasası'nda budur. Fransız Anayasası'ndan alınmıştır. Dolayısıyla milletvekili bir meslek değildir. Siyasetçilik bir geçinme kaynağı değildir. Bir hizmet yeridir ve orada alınan maaş semboliktir. Eski Yunanistan'da örneğin hiç para veriyorlardı. Tam tersine.
Yani şu mudur, milletvekili olan işine devam etsin normal dışarıda ama bunu da yapsın. O zaman da tabii siyasi kimliğini o iş yerine yansıtma ya da oradan bir nemalanma durumu da olmaz mı?
Biz milletvekili sayısının 200'e düşmesini öneriyoruz ve diyoruz ki milletvekili olacak olan insanlar ne kadar para harcayacaklarını dahi seçim zamanında internette yayınlamak zorundadır. Kime kimin destek verdiğine, ne olduğunu herkes bilmeli. Yani oraya bir profesör, bir bilim adamı nasıl seçilsin ki adam? Tercih sisteminde eğer nasıl hizmet versin ki eğer parası yoksa, pulu yoksa. Dolayısıyla oraya gitmek için amaç gizli amaç olmamalı. Amaç yalnızca fikirlerini, hayallerini gerçekleştirebilmek için topluma hizmet. Biz böyle inanıyoruz. Ama ben özellikle de Batı Trakya için buna gönülden inanıyorum. Çünkü Batı Trakya'da milletvekilliği bu. Yok. Yoksa Batı Trakya temsilcisi sözde değil, özde olmalı. Özde, özde, özde.
Ateşten gömlek bir anlamda tabii yani.
Sözde değil. Sözde temsilciye ihtiyacı yok azınlığımızın.
Bir mevki makam.
Ha belki 50 sene önce temsilci sayısını 2 değil 3 yaptık, 4 yaptık, 5 yaptık. Sayısal mı önem burada? Sayısal mı önem? Hayır. Özde olmalı. Ve Türk-Yunan dostluğuna gerçekten inanmalı. Yunancayı bir Yunan'dan daha iyi bilmeli. Yabancı dil bilmeli. Ve bu şekilde her yönü açmalı. Din adamlarımız için de bu geçerli. Ben burada Patriğin 4 tane dil bildiğini duyduktan sonra 7 seviniyorum.
7 dil biliyor.
Batı Trakya'da da yeni nesil dini liderler, din adamlarımız yetişiyor. Pırlanta gibi gençlerimiz var. Ve göreceksiniz bak 5-10 sene sonra bunların da yabancı dilleriyle başka türlü bir imaj getirecek bölgeye.
Ben tabii bir sanatçı olarak da aynı zamanda çok özür dilerim.
Rica ederim, o kadar ya.
Kültür sanat alanındaki oradaki örgütlememiz nedir? Yani böyle folklor derneklerimiz, yani kendi kültürümüzü, halk oyunlarımızı, türkülerimizi bir kere mesela Yunanistan'da soydaşlarımız arasından hani Dünya çapında olmasa bile Yunanistan çapında öne çıkmış bir sanatçımız var mı bizim?
Ha, çok müthiş. Müthiş. Evet. Sanat alanında bir iki tabii sanatçımız var. Çok güzel şairlerimiz var. Dünyaca ünlü Hasan, Doktor Hasan bir şairimiz vardır. Dünyaca ünlüdür. Kendisini Başbakan da kabul etmiştir Türkiye'de. Rusya'da özellikle şiir akademisinde şiirleri okunmuştur. Siz Batı Trakya'mıza Allah'ın kısmet ederse geldiğinizde ben sizi teker teker gezdireceğim.
İnşallah.
Hayran kalacaksınız.
İnşallah. Tamam, son 10 dakikaya girmiştik. İşaret de geldi. Şimdi Ferruh Başkan'a gelelim. Bir Cumhurbaşkanı ziyareti vardı burada. Onu galiba göstermedik sevgili Canan. Dördüncü slide ya da resim ne diyelim. Onları başkan konuşurken gösterirsen sevinirim. O ne zamandı tarih?
Şimdi o evet tabii 2 Mart efendime söyleyeyim 2010 yılındaydı.
Amaç neydi burada? Hı hı.
Türkiye'ye Batı Trakya heyeti tarihinde ilk defa diyorum, bakın altını çizerek, ilk defa tarihinde resmi olarak birinci sınıf protokolle karşılandı. Bu da bizim dernek başkanlığımız döneminde bize nasip oldu.
Evet, şu anda resimlerde de görüyoruz. Kim mesela o şeydeki?
Evet. Evet, Sayın İbrahim Şerif hocamız, Gümülcine müftümüz.
Gümüşhane Müftüsü.
Efendim bu şu anda beni gösteriyor.
Evet.
Evet. Ve Sayın Başbakanımızı, Sayın Dışişleri Bakanımızı, Cumhurbaşkanımızı ve aynı zamanda sabahleyin anıt mezara gidip çelenk koyarak başladı bu ziyaretimiz. Sayın Ahmet Mete hocamız, İskeçe seçilmiş müftümüz, başında efendim sarıyla Atatürk'ümüzün başında çelenk koyarak saygı duruşunda bulunmuştur. Bunlar tarihte ilk defa oluyor böyle birinci sınıf protokol şeklinde ağırlanmamız.
Evet.
Bu da bizim oradaki varlığımızın mesajını verebilmek amacıyla ilk defa organize edildi böyle bir şey.
Hem oradaki soydaşlarımıza bir güç, manevi güçtür bu.
Tabii.
Hem de Yunan hükümetine bir aslında mesaj.
Ve aynı şekilde ertesi günü, 2 gün sonra biz Ankara'dayken daha dönmeden Sayın Patriği de Atina'ya davet ettiler. Aynı törenlerle karşıladılar. Bakın aynı benzer törenlerle. <laughs> Halbuki her zaman Patrik aynı törenlerle karşılanıyor. Yani şimdi bizim tabii burada İstanbul Fener Patrikhanesi'nde bir Sensinod Meclisi var. Yani bizim burada sorunlarımızla ilgili orada veya burada gördüklerimizle ilgili her konuyu ayrı ayrı açabilmek mümkün. Fakat tabii ki çok ciddi zamana ihtiyaç var. İnşallah ilerleyen programlarda bunları evet. Bizim de Yunanistan'da, bakın Yunanistan'da burada Sensinod Meclisi örneği Sayın Müftülerimizin önderliğinde baş müftülük makamının yapılması lazım. Yani organize edilip uygulamaya geçilmesi lazım. Bu 1913 Atina Antlaşması'nda Maddelerle nasıl seçim olacak, nasıl uygulanacak hepsi var. Fakat o günden bugüne hala Yunanistan'ın bu tutumu yüzünden bunu maalesef yapamıyoruz. Bunun için bizim, evet,
Şunu tabii soramadık. Nedir buradaki amaç ya? Yunanistan'ın burada bu kadar taş koymasının, bu kadar engel amacı nedir? Yani zaman zaman yıldırıp yani zaman içinde ülkenin dışına çıkmalarını mı sağlamak?
ya şimdi amacı,
Bunu mu istiyorlar yani?
şimdi şöyle zaten Sayın Vekilimiz daha iyi izah edebilir bu konuları. 1980 öncesine kadar bir Batı Trakya'dan bir soydaşımız yurt dışına çıktığı vakit en büyük yüksek bölge amiri o çıkan vatandaşın Yunanistan'a dönmeyecek kanaatini kafasına koyduğu vakit hemen vatandaşlıktan atıyordu. Bilmiyorum yanlış mı söylüyorum?
Doğru.
Hemen vatandaşlıktan atılıyordu. Daha doğrusu asimile politikaları efendim yıllarca sürüyordu ve sürdürmeye çalışıyorlardı. Fakat şimdi gelinen noktada işte 1991'de biz aynı zamanda Batı Trakya Derneği olarak 91 yılında Fener Patrikhanesi'nin önünde de ciddi bir eylem yapmıştık. Bir hafta kadar Patrikhaneye giriş çıkışları ve orada da ben vardım. Yani neden? Bir hak arama
Vay militan başkan.
mücadelesini sürdürüyorduk neticede.
Çok güzel, çok güzel.
Yani amacımız yoksa kırıp o kapıyı açmak, şunu yapmak, bunu yapmak değil. Bugün yaptığımızı o gün de yapmaya çalışıyorduk ama bir statiko vardı. O statikoyu aşamıyorduk. Hem orada hem burada.
Evet başkanım, müsaade ederseniz siz kendinizi nasıl bilirsiniz arkadaşınız? Kendim gibi der.
Heh.
Şöyle, şimdi Makarios, Yunanistan'daki dini liderler siyasi kimlikleri olduğu için ve Makarios'un Kıbrıs'ta yaptıkları da ortada olduğu için Yunan halkının hakkında zannediyorlar ki onlar yanlış olarak bizim de müftülerimizin biz seçersek onlar siyasi bir lider olarak Batı Trakya'da herhangi bir ihtilale başka bir şeye sebebiyet verecekler. Fakat bu yanlıştır. İslam dini hoşgörü dinidir. İslam dininde ruhban sınıfı yoktur. Bunu çok güzel anlatmak lazım. Bizim din adamlarımız din adamıdır.
Çok güzel. Tabii siz oradaki şeylerden, din adamı sizin aforoz meselesi anlatırken o benim aklıma geldi işte.
Ama tabii işte böyle.
Laisizm zaten buradan doğdu aslında. Çünkü İslam'da hakikaten böyle bir şey yok. Orada çünkü yani o ayrımı yapmak için o laik sistemi getirmek bir adamın zorunda kalmışlardı.
Bakın
Ama din adamlarıyla siyasetçiler iç içe olduğu zaman Yunanistan'da korkar.
bugün Sayın Patrik seçilirken kendi aralarında seçimi yaptıktan sonra efendim 5 tane Patrik adayı oluşmuştu. Ve bu 5 tane Patrik adayından birinin atanması gerekiyordu. Ve atanırken Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman Turgut Özal rahmetli ona soruyorlar. Ve hepsinin biyografisine veyahut işte şeyine bakınca efendim bakıyor ve bugünkü Sayın Bartolomeos'ta karar kılıyor. Diyor ki bize söylüyor bunu aynı zamanda bizim dernek başkanımız o gün Sayın Tahsin Salihoğlu ve heyetimize.